Yani duy inanma, girecek tek yeri kalmış, o da bizim arabanın içi. Ya sen manyak mısın annem? Kurban olayım ben seni veren Allah'a. Yüksel abi bunu tut, Yüksel abi bunu tut. Tut bunu. Hele bak. Hele bak. Gel. Gel benim bebeğim gel. Gel. Tamam gel. Nereden alayım seni? Nereden çıkarayım? Gel. E ama sen buraya girmişsin de. Gel. Gel. Hele bak. Biraz geri git, biraz geri git, biraz geri git. Ben seni çıkarayım buradan. Hele bak. Hele bak. Bir şey olmuş mu sana? Çık bakayım. Ay daha gözleri de açılmamış. Uy. Dur. Ora olmaz, dur. Dur. Dur, dur, dur. Kızım burası çok sıcak değil mi? Hele bak gel. Gel dükkana. Dur. Çıkma oradan. Hele bak. Hele bak. Hele bak. Hele bak.
Bak ya nereye girmiş.
Nereye girmiş de nasıl çıkacak buradan?
Çek çek onu öyle çek işte. Öne doğru şey yapsa.
Dur. Gel. Gel.
Heh, öyle önden.
Önün, önden çıkmaz arka. Tamam. Hadi çık. Çık kendin. Gel. Allah Allah. Çok sıkışmış ya. Çıkamazsın ki sen oradan. Çıkabilir misin kendin?
Ancak bu tarafa gelirsin.
Ha? Dur, dur çıkacak, dur kendisi.
Girebilirsin.
Ha. Tamam. Oy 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 gel dükkana gel, tamam gel. Gel gel Yüksel abi gel gel Yüksel abi gel. Tamam dur.
Dur biraz.
Aa, aa. Bak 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 bak. Dur. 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 Bak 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 bak. Bak.
Ay bırak bırak bırak.
Yok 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 çek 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 çek. Tamam dur, elimi de ısırdın. Dur. Gel. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Elimi de ısırdı Yüksel abi.
Sırdı mı?
Bugün ikinci ısırık.
Aynen.
Gel.
Bugün nasibin çokmuş Apo.
Gel. Yine bana denk geliyor. Benim arabamda, benim arabamın içine girmişsin. Senin başka girecek bir yerin yok muydu? Ha? Bu inanma. Ya. Gel bakalım. Gel. Tamam dur. Manyak. Gel.
Çocuklar, size misafir getirdim. Gel. Arkadaşlar havalar soğuk. Herkes arabasını kontrol etsin lütfen. Yalvarıyorum hepinize. Tamam. Tamam gel. Hadi iç bakalım. Mama iç, mama, mama al. Ay. Tamam. Bir tane daha misafirimiz geldi. Ve gele gele de benim dükkanıma geldi. Hele bak. Elimi de ısırdı. Vallahi elimi de ısırdı. Bugün ikinci ısırığım bu. Bak bu da başka bir yavru. Heh, ne var? Bu da başka bir yavru. Ah vallahi elimizi de felaket ısırdı ya. Tamam. Başka kimsenin dükkanı kalmadı, benim dükkanıma şey benim arabama girdi ne? Tamam, sana yeni misafir getirdim. Ona karışmayacaksın. Sakın ona karışma.